İnsanlar çok çabuk unuturlar. İki benliğimiz var. Tüm yaşamı deneyimleyen benlik ve hatırladığınızda hayatın sadece küçük bir kısmını çağrıştıran hatırlayan benlik. Anıları yeniden hayal ederiz.
Hafıza kişilik oluşumunu etkiler ve hayatımızı biçimlendirir. Bugünkü konuğumuz Doktor Charan Ranganath, ünlü bir nörobilimci ve Why We Remember kitabının yazarı. Çığır açan araştırmaları hafıza anlayışımızı ve duygularımızla bağını, karar verme mekanizmamızı ve kimlik duygumuzu değiştirdi. Programımıza hoş geldiniz Doktor Charan Ranganath.
Teşekkür ederim.
Kitabınızın başlangıcı inanılmaz. İlk sayfadaki sorular derin düşünmeme neden oldu. Deneyimleyen benliği ve hatırlayan benliği anlamaya başladığımda bir illüzyonda gibi hissettim. Aradaki farktan bahsedebilir miyiz?
Evet, temel olarak unutmayla ilgili çalışmalara bakarsanız insanların çok çabuk unuttuğunu görürsünüz. Bir olaydan sonraki yaklaşık iki saat içinde ayrıntıların yaklaşık yüzde altmışını unutursunuz ve yirmi dört saat içinde deneyimlediğiniz bilgilerin yalnızca küçük bir kısmını hatırladığınızı bilirsiniz. Bu da şu anlama geliyor, bize sorulduğunda dün iyi bir gün geçirdiniz mi? Bilirsiniz ya da gelecek yıl tatile çıkmak istiyor musunuz? Bu tür sorularda hafızanıza başvurursunuz çünkü kendinize şunu sormanız gerekir. Dün ne oldu ya da son tatilim nasıldı? Ve bunu yaptığınızda her şeyin bir anısını değil, yaşananların küçük bir parçasını elde edersiniz. Ha, İşte bu yüzden Nobel ödülünü kazanan Kahneman iki benliğimiz olduğunu söyledi. Tüm yaşamı deneyimleyen bir benlik. Hatırladığınızda bu yaşamın yalnızca küçük bir bölümünü çağıran bir hatırlayan benlik. Ancak karar verirken veya mutluluğumuzu değerlendirirken, gelecekte yapacağımız şeyleri düşünürken bu tür süreçler deneyimleyen benliğe değil, hatırlayan benliğe bağlıdır. Bunun anlamı sahip olduğunuz deneyimlerin birçoğunun bu kararlara dahil edilmeyebileceğidir. Ve eğer dikkatli olmazsanız aşırı olumsuz ya da aşırı olumlu olabilir ve yanlış kararlar verebilir ya da olayları yanlış bir şekilde öngörebilirsiniz. Bunu depresyonda, anksiyete bozukluklarında ya da diğer her türlü klinik durumda görüyoruz.
Bence algısal seçicilik biraz da karakterimizle ilgilidir. Daha kötümser bir bakış açısına sahip biriyle hayata daha olumlu bakan biri arasında fark vardır.
Aynı deneyimi belki de farklı şekilde hatırlayacağız ve bu onların seçimlerini etkileyecek. Beyin neyi hatırlayacağına nasıl karar verir?
Beynimizin önemli olduğunu düşündüğü şeyleri hatırlama eğilimindeyizdir. Duygusal deneyimleri hatırlama eğilimindeyiz. Yeni, şaşırtıcı veya bizim için önemli olan deneyimleri hatırlama eğilimindeyiz. Beynimiz bu deneyimlerde nöromodülatör adı verilen kimyasallar salgılar. Bazı dinleyiciler dopamin, noradrenalin veya serotonin gibi şeyleri duymuş olabilir. Bu kimyasalların hepsi plastisiteyi destekler, hafızanın sertleşmesi ve böylece zaman içinde korunması sağlanır. Aa, işte bu tür anılardan faydalanabiliriz. Ancak başka bir noktaya değindiniz. Olumlu bir zihniyete sahip olduğumuzda olumlu anıları çağırma olasılığımız daha yüksektir. Olumsuz bir zihniyet içinde olduğumuzda olumsuz anıları çağırma olasılığımız daha yüksektir. Ve böylece erişebildiğimiz anılar arasında bile oluşturduklarımızın ha, hiçbir zaman hepsini göremeyiz. Sadece belirli anıları bulabilirken diğerlerini bulamayız. Eminim siz de e, biriyle tanıştıktan sonra adını hatırlayamadığınız bir deneyim yaşamışsınızdır ama bir saat sonra sana geri geliyor, değil mi? Evet, bu bazen sadece ilgi gibi basit bir şey olabilir. Bazen de bu kişi hakkında herhangi bir geçmiş bilginiz var mı? Yani arkadaşınızın karısıyla ilk kez tanışıyorsanız onun hakkında zaten bir şeyler biliyorsunuzdur. Bu nedenle adını ya da yüzünü hatırlamak daha kolaydır ama yine de dikkat etmeniz ve biraz daha fazla düşünmeniz gerekir. Bu da işin bir parçası.
Geçmiş duygular bugünü etkiler. Şimdiki duygular ise geçmişi nasıl hatırladığımızı etkiler. Yani tam bir gerçekliği deneyimleyemiyoruz ve anılarımız neden onlar hakkında sahip olduğumuz duygulardan farklı. Bu da çok ilginç. Yani anılar duygularımıza göre şekil değiştirir. Bu yüzden duygular hafızayı nasıl etkiler?
Bu doğru. Çünkü hatırlarken deneyimleri ortaya çıkarırız ancak anılarımız eksik olabilir. Bu yüzden hatırladığımız şeylerin boşluklarını hikayeye dönüştürmek için doldururuz. Olanları yeniden kurguluyoruz. Ancak bunu yaparken aslında bir anının kasetini yeniden oynatmıyoruz. O olayın nasıl gerçekleşmiş olabileceğini hayal ediyoruz. Aa, hayal gücü ve hafıza beyinde karışık bir şekilde bağlıdır. Hayal gücümüzle anıları yeniden yapılandırırız. Ve aynı zamanda anılarımız hayal gücümüz için yakıttır.
Yani hafızam bir sabit diskten çok yaratıcı bir hikaye anlatıcısına benziyor. Neden yanlış anılar üretiyoruz ya da neden bazıları berrak kalırken diğerleri kaybolup gidiyor?
Bunun iki parçası vardır. Neden bazı anılar daima bellekte kalırken diğerleri kaybolur? Kaybolan hafızalar bazen tamamen yokmuş gibi görünebilir.
Yani hatırlayın, bazen bir anısı olduğunu bilirsiniz ancak bulamazsınız. Fakat doğru bağlam içindeyseniz o anıyı yeniden hatırlayabilirsiniz. Örneğin Amerika'ya bir seyahat yaptıysanız ve yeniden Amerika'ya gidecekseniz önceki seyahatinizle ilgili anılarınız canlanabilir. Buradaysanız daha kolay hatırlarsınız çünkü orayı hatırlatan şeyler vardır. Bu nedenle bazen kaybolmuş gibi görünen bir anı aslında hala orada olabilir ancak ona erişemezsiniz. Ve nasıl yapacağımıza gelince, bu anıları yeniden oluştururken bazen bunu oldukça doğru bir şekilde yapabiliriz. Eğer doğru olmaya çalışıyorsak ama bazen sadece hızlı olmaya çalışıyorsak, baskı altındayken, yorgunken ya da buna benzer bir durumdayken hayal gücümüze çok fazla güveniriz. Bazen de olayların nasıl olabileceğini hayal ettiğimizde hatalar yapabiliriz. Bunu yaptığımızda da yeni bir hafıza oluştururuz. Böylece geçmiş olaylara ilişkin anılarımızı her seferinde değiştirmiş oluruz. Bazen çoğu ailede görülen bir durum olarak akrabalarımız aynı hikayeyi sık sık anlatır. Ancak her seferinde daha fazla hata yaparak hikayeyi değiştirirler. Bu sebeple hikaye gitgide bozulur. Bu durum hafızanın doğal bir parçasıdır çünkü geçmişi hatırlamak hatıraları değiştirebilme fikrini barındırır.
O zaman beyin boşlukları sevmiyor.
Genel olarak boşlukları sevmeyiz ama onları kabul edebiliriz. Boşlukları tespit etmekte ve şöyle demekte iyi olabiliriz. Her şeyi hatırlamıyorum. Yani genel olarak insanlar bir şey çok net hatırlıyorum ve bu yanlış bir anı olmayacak. E aslında ben sahte anı diye bir şey olduğuna inanmıyorum. İnsanlar bir şey hatırladığında anıları vardır. Ama asıl soru şu, bu anı nedir? Ha, belki de bu hafıza bir şeyin hafızası değildir. Aa, tüm doğru bilgileri topladılar ama sonra bunları yanlış bir hikayeye dönüştürdüler. Kitabımda bunun gibi pek çok örnek var.
Hakkında pek çok efsane anlatılan bir fenomeni soracağım. Dejavu. Eminim birçoğumuz bunu yaşamışızdır. Ve o anda sadece bu anı daha önce yaşamış gibi hissetmekle kalmayız. Beynimizde garip bir donma olur. Belki bir bulanıklık gibi. O sırada ne oluyor?
Aa, çevremizde bir anımızla eşleşen bir şey olduğunda ortaya çıkıyor gibi görünüyor. Ee, doğru değildir. Bu yüzden beynimiz ilgili hafızayı çağırmaz. Örneğin Avrupa'da daha önce hiç gitmediğim bir kasabaya gidecek olsam, Avrupa'daki pek çok kasaba, örneğin İtalya'da bir kasabada olsam, pek çok kasaba benzer bir yapıya sahiptir. Küçük şehir merkezleri olacak ve bu dairesel yollara ve benzerlerine sahip olacaklar. <laughs> Bu yüzden bazen dejavu hissine kapılabiliyorum. Daha önce bulunduğum bir şehri hatırlatıyorsa, aynısı olmasa da daha önce orada bulunmadığımızı bilmemize rağmen sanki daha önce yaşamışız gibi bir his veren kısmi bir anıyı tetikleyebilir. Ve bu diyelim ki tanıdığınız bir ünlünün adını düşünmeye çalıştığınızda ve anının orada olduğunu bildiğinizde ama aynı zamanda anıyı bulamadığınızda olan şeyin tam tersi.
Bir davanız var. İnanıyorsun. Kendinde spesifik bir şeymiş gibi hissediyor olabilirsin. Ancak beynin onu tanıdık buluyor. Bu sokakta tanıdık birini gördüğümüzde verdiğimiz tepkinin abartılı bir versiyonudur ve bu kişiyi tanıdığımızı hissederiz ama ne olduğunu anlayamayız. Ancak bu durumda aşinalık içinde bulunduğunuz yere ait değildir bilirsiniz. Çünkü bu temelde yanlış bir hatıra. Yanlış hafıza. Evet, kısmen geçmiş bir anı hakkında biraz bilgiyi çekiyorsun bu yüzden. Örneğin bir köye gittiğimi düşünün. Türkiye'ye gitmedim, yoksa size bazı Türkçe örnekler verebilirdim. Bir gün ziyaret etmeyi umuyorum. Diyelim ki İtalya'da bir köyü ziyaret ediyor olsaydım ve bana daha önce gittiğim başka bir köyü hatırlattıysa ve hafızamı canlandırabildiysem, oh, bu bana ziyaret ettiğim diğer köyü hatırlatıyor üç yıl önce. Bu hafıza tam ve doğru bir şekilde yeniden oluşturulabilir ancak o köye yeterince benzediği için bana biraz aşinalık hissi veriyor da olabilir. Ama onunla ilgili doğru anıyı bulamıyorum. Ve beynim diyor ki, hey, burada bir terslik var çünkü bu köye hiç gitmediğimi biliyorum. Ama beynim bana buranın tanıdık geldiğini söylüyor çünkü daha önce gördüğüm farklı bir anıyla biraz örtüşüyor.
Peki hiçbir odaya girip oraya neden gittiğinizi tamamen unuttuğunuz oldu mu? Bu korkunç bir his ve hiçbir şey hatırlayamıyorsunuz. İhtiyacım olmayan şeyleri hatırlıyorum ama arabamı nereye park ettiğimi hatırlamıyorum. Park alanlarında kaybolmak bir sorun olabilir. Bir otopark etkisi olabilir. Peki neden kısa süreli hafıza kayıpları yaşıyoruz?
Güzel kısa süreli bellek kaybı örnekleri. Beynimiz geçmiş olaylarla ilgili anıları bağlama göre oluşturur. Bu yüzden bağlamımızı değiştirdiğimizde örneğin farklı bir yere gideriz. Daha önce bulamadığınız eski anılara erişmekte zorlanırsınız. Odadan çıkarsam nerede olduğuma dair hissim önemli ölçüde değişir. Kapıdan çıkınca biraz yabancıymış gibi hissediyorum. Sonuç olarak eski bağlamla ilgili anıları hatırlamakta güçlük çekiyorum. Çünkü artık bulunduğum yer farklı. Bu yüzden beynimin diyelim ki neden mutfağa gitmeye karar verdiğimi hatırlayabilmesi için bir tür hatırlatıcıya ihtiyacı var.
Bu çok garip çünkü. Her şeyi tek bir seferde kesinlikle unutuyorsunuz. Bir an, evet.
Bazen bunu aşmanın tek yolu geldiğiniz odaya geri dönmektir. Hayal edin. Geldiğiniz odaya geri dönün, adımlarınızı tekrar takip edin. İstenileni bulmak için işe yarayan bir yöntem.
Ya da bazen de birileri laboratuvara gider ve istenmeyen anılarını silebilmeyi diler. Bu fikre dayanan filmler var ve gerçek hayatta gerçekten hiç hatırlamak istemediğimiz anlar var. Gerçekten hacklemeye ya da silmeye ne kadar yakınız? Peki etik kaygılar nelerdir?
Bence etik açıdan en büyük endişe, hafıza sistemlerimiz belirli bir amaç için tasarlanmıştır. Eğer başınıza kötü bir şey gelirse, kötü bir şeyin tekrar başınıza gelmemesini sağlamak için bu anılara öncelik vermek önemlidir.
Örneğin acı hissetmeyen birinin sürekli olarak bir şeylere çarpacağını, kendini keseceğini ve acı hissetmediği için kendisini tehlikeye atacak pek çok şey yapacağını hayal edebilirsiniz. Yani acı ya da korku gibi duyguları hissetmeseydik ya da iğrenme ya da üzüntü bize çok pahalıya mal olabilecek pek çok hata yapardık, değil mi? Ve aynı şekilde bu olumsuz deneyimler için anılara öncelik vermezsek aynı hataları tekrarlamak zorunda kalırız. Eğer sen kötü bir ilişki yaşadığınız biri var ve sizi aldattı. Bu anıyı saklamak istersiniz ki daha sonra onlarla tekrar bir araya gelmeyesiniz, değil mi? Yani mesele duygusal anılardan kurtulmak istememiz değil, bu anıları saklayabilmek istememizdir. Ancak başa çıkılması daha kolay bir şekilde deneyimlemek istiyoruz. Başka bir deyişle travmalar hatırlanabilir ancak farklı şekillerde düzenlenebilir. Genellikle travma yaşandığında, o travmayı hatırladıklarında korku ya da utanma yaşarlar. Ya ama bunun yerine aynı deneyimlere bakabilirsiniz. Hayatım tehlikedeydi ama o anıyı komik bir anı olarak hatırlıyorum çünkü. Yani o zamana kadar tüm bu hataları yaptım. Buna bazı açılardan olumlu bir anı olarak da bakıyorum çünkü o anda gerçekten sınanıyordum ve sınavı geçmeyi başardım. Hayatta kaldım. Bilirsiniz, yapmanız gereken şey bir travmaya dönüp bakmaktır. Ve sadece olumsuz kısmına bakmak değil, bunun sizin hakkınızda ne söylediğini, nasıl hayatta kaldığınızı, bu noktaya nasıl geldiğinizi görürsünüz. Bir trajik olaya baktığınızda şunu dersiniz: bir daha böyle bir hata yapmayacağımı biliyorum. Artık eskisi kadar tehlikeli araba kullanmıyorum. Yani bilirsiniz, bu olaylara dönüp bakabilirim ve diyebilirim ki bu benim hatam değildi. Evet, bu oldu. E bana biri kötü davrandı. Ama insanlara böyle kötü davranmayacağıma emin olabilirim. Milyonlarca farklı hikaye var. Bence yapmak istediğimiz şey başımıza gelen olumsuz şeyleri hatırlayabilmek ama bunu faydalı olacak şekilde hatırlamak, zehirli ve sizi yiyip bitiren bir yol yerine. Ve bunu söylemenin kolay olduğunu biliyorum ama uygulamak zor çünkü bazen beynimiz bize bu duyguları çok hızlı vuruyor ve gerçekten iyi bir şekilde işlemek için zamanımız yok. İşte bu yüzden travmatik anıları dinleyecek ve destek olacak kişilerle konuşmak çok önemlidir. Ve bu hikayeyi sana yardım edebilecek şekilde yeniden kurgulayın.
Hafıza benlik duygumuzu nasıl şekillendirir? Peki hafıza kaybı durumunda kişinin kimliği nasıl etkilenir?
İnsanlar hafıza kaybı yaşadığında ne olur? Çoğu durumda hala kimlik duygularına sahiptirler. Çok çok nadir
Kim olduklarına dair tüm bilgileri kaybederler.
İnsanların geçmiş olayların hepsini Hatırlayamamaları çok nadir bir durumdur. Hafızaları zaman içinde sıkışır ve sonuç olarak kim olduklarına dair hislerini değiştirir. Ve böylece örneğin birisi yirmi yaşında beyin hasarı geçirmiş, diyelim ki motosiklet kazası geçirmiş ve sonra onlar hafıza kaybı yaşarlarsa daha sonra çocukluklarını hatırlayabilirler. Ancak on yıl sonra kendilerini hala otuz yaşında değil de yirmi yaşında gibi hissedeceklerdir. Ya da elli yaşında olsalardı hala yirmi yaşındaymış gibi hissedebilirler ve böylece yine zamanda sıkışıp kalırlar. Ve böylece benlik duyguları sağlıklı bir beyne sahip bir insanın değişeceği şekilde değişmez. Alzheimer hastalığı gibi. İyi mesela, evet öyle. Dolayısıyla Alzheimer hastalığında geçmişe dair anılarınızı giderek daha fazla kaybedebilirsiniz. Ve bazen ne olabilir? İnsanlar giderek daha fazla eski anılarını kaybediyor. Bunu çocukluklarına geri dönerler ve deneyimlerine dair tüm bu anıları kaybettikleri için daha çocuksu ve daha az yetişkin gibi görünürler. İnsanlar anılarını kaybettiklerinde en yeni anılarını kaybederler. Daha eski olanları, yıllar sonra tekrar çağırdıkları anıları, işte onlar kalıcı olanlardır. Yani çocukluğumuza dair anılarımız arasında hatırlamadığımız çok şey var. Ama hatırladıklarımız etrafta kaldı ve onları elimizde tutma konusunda çok iyiyiz. No beyin hasarı karşısında bile.
E, hafıza her zaman güvenilir değildir ve zaman zaman esnek ve hatta aldatıcı olabilir. Bu durum görgü tanığı ifadesi veya kişisel hatıralar gibi gerçek hayattaki durumları nasıl etkiler?
Bu çok çok önemli. Görgü tanıkları bazen olayları çok doğru hatırlar ve hata yapma olasılıklarının çok yüksek olduğu bazı zamanlar vardır.
Hı hı.
Hatıranın çok doğru olduğu zamanlar da var. Yani onlara ilk kez soru soruyorsanız, e, deneyimlerini ilk kez birine anlatıyorlarsa, çünkü sana bu konuda sorular sorduğumda, daha sonra mahkeme salonundaysanız ve daha önce hatırladığınız aynı şeyi hatırlıyorsanız, gelecekte neler olacağını tahmin ediyoruz. Sorgulama sırasında örneğin soruyorum, şüpheli yeşil bir kazak giyiyor muydu? Hatırlamıyorum diyebilirsiniz. Ama daha sonra sorarsınız, şüpheli yeşil bir kazak giyiyor muydu? Evet deme olasılıkları daha yüksektir. Size sorsaydım, şüpheli yeşil bir kazak giyiyor muydu? Hayır, ne giydiğini hatırlamıyorum diyebilirsiniz. Aa, ama ertesi gün yeşil kazak giyen şüpheliyle ilgili bir anınız olacak. Çünkü size bu bilgiyi az önce söyledim. Böylece hakkında düşündüğünüz şeyler için anılar geliştirebilirsiniz. Sorgulanırken. Bu yüzden görgü tanıklarının erkenden sorgulanması çok önemlidir. Ve temel olarak eğer emin değillerse, bir şeyi hatırlamıyorsa hafızasının mutlaka yanlış olmadığını varsaymalısınız. Ancak tanık bir şeyden kesinlikle eminse o zaman ya doğru olduklarına güvenebilirsin. Yani ama o zaman bile hatırladıkları şeyin hala orada olacağını göz önünde <laughs> bulundurabilirsin. Yüzde yüz doğru. Hatırlamayabilirler. Bazen insanlar olayın bazı unsurlarını hatırlayabilirler. Ancak daha sonra hem doğru hem de yanlış olan kısımlar konusunda kendilerine güvenmeye başlarlar.
Eğer orada olduğumu hatırlarsam ilerlerim. O yerde olduğumu ve o sırada orada olduğunuzu hatırlıyorum ve bu bana geri geliyor çünkü benim için çok korkutucuydu. Ne başka şeyler de hatırlayabilirim Serge. Mesela o sırada elinde bir silah olduğunu falan. Aslında bu kötü bir şey. Bunu çok iyi hatırlamazdım ama çok doğru hatırlardım. Ama şöyle bir şey olabilir. O taktığınız küpeleri hatırlıyorum ya da onun gibi bir şey. Ve bazen bu yanlış olabilir. İnsanların deneyimlerine dair anıları yorumlarken dikkatli olmak önemlidir. Bir başka şey de insanların diğer yüzleri, örneğin farklı bir gruptan insanları tanımada kötüdür. Mesela Amerika'da beyaz olan insanlar siyah Amerikalıları ya da koyu tenli diğer insanların yüzlerini tanımakta sorun yaşar. Ve böylece şey bu gerçek bir sorun olabilir. Ve aslında aynı şeyi elektronik yüz tanıma sistemlerinde de görüyorsunuz. Bu sistemlerde gerçek sorunlar var. Beyaz olmayan kişileri yanlış tanımlıyor. Beyaz erkekler konusunda iyiler, renkli yüzlerde eğitimsizdirler.
Sohbeti bitirirken dinleyicilerimize bir çıkarım sunmak istiyorum. Hafıza kimliğimizi ve kim olduğumuza dair anlayışımızı şekillendirmede çok önemli bir rol oynar. Bu sorunu nasıl en iyi yönetimle iyileştirebiliriz? Temel stratejilerin veya içgörülerin nelerdir? Anılarımızın yaşamımızı nasıl etkilediğini sorgulayabilir miyiz?
Belki ikinci soruyla başlayabilirim. Bu yüzden çok yararlı olduğunu düşündüğüm bazı temel stratejiler tam her şeyden önce bir deneyime başlamaktır. Kendinize neyi hatırlamak istediğinizi, neyin önemli olduğunu sorun. Ama çoğu zaman unuttuğumuz şeyler daha sonra önemli olacaklarını bilsek bile ilk etapta onlara hiç dikkat etmemişizdir. Bu yüzden anahtarlarımı kaybettiğimde sorunun bir kısmı anahtarlarımı ilk etapta nereye koyduğuma dikkat etmememdir. Hatta sonra bir şeye ya ihtiyacınız olacağını biliyorsanız ya da daha sonra yapmanız gereken bir şey olduğunu biliyorsanız o zaman bu şeylere dikkat etmeye öncelik verebilmek istersiniz. Arkadaşlar, ikinci şey ise hatırlamaya çalıştığınız zaman daha sonra e, hatırlamanız gereken bir şey olup olmadığıdır. Kendinizi hatırlatmak için iyi bir ipucu vermeye çalışın. Çöpü dışarı çıkarmayı hatırlamanız gerekiyorsa, çöpü çıkarmam gerektiğini hatırlatacak bir şeyi hayal edebilirsiniz. Evet, çöpü atmam lazım. Mesela göz önünde bir tabela, evime hoş geldiniz diye yazan bir tabela. Kendinizi o tabelayı görürken hayal edebilirsiniz. Ve tabelada evime hoş geldiniz demek yerine çöpü atmayı unutmayın yazıyor. Sonra kapıdan uzaklaşır ve çöpü dışarı çıkarırsınız. Yeni bir anıyı hatırlamak için kullanabileceğiniz hatırlatıcıları zihninize yerleştirebilirsiniz. Ve bu çok önemlidir. Anahtarlarınızı yere koyup gidecekseniz veya arabanızı belirli bir yere park ediyorsanız yani ve arabanızı nereye park ettiğinizi hatırlamakta zorlanacağınızı biliyorsanız, arabanızı nereye park ettiğinizi size hatırlatacak bir şey bulmak için bir an etrafınıza bakın.
Bilirsiniz öyle bir şey ki bir sonraki sefere orada olan bir şey size dikkat çekecek ve sonra size hatırlatacak. E, bu tür ipuçlarının çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bir diğeri de kendinize hata yapma şansı vermektir. Bu beyninizin öğrenmeye açık olduğunun bir işaretidir. Bence şunu hatırlamak önemli. Hatıralarımız anlattığımız hikayelerden farklıdır ve bu hikayeler her zaman şu anda bulunduğumuz yere göre değişiyor. Geçmişe göz atıp da en iyi zamanlarım çocukluğumdaydı diyen akrabalarım var. Ama siz de kendi çocukluğunuza bakıp o zamanlar ne çok hata yapmışım diyebilirsiniz. O hataları şimdi asla tekrarlamam. Hiç param yoktu ve kirayı ödeyebilme konusunda çok endişeliydim ve şimdi o sorunları yaşamıyorum. Ee, neden eskiden daha mı mutluydum diye geri dönüp soruyorum. Sadece sağlık sorunlarım yoktu mu diye. Belki de o zamandan bana sahip olduğum mutluluğun aynısını getirecek şeyler vardır. Bu yüzden bir anıyı her canlandırdığınızda bence kendinize sorun, bununla ne yapacağım? Bunu yaratıcı olmak için kullanacak mıyım? Bunu şu amaçla mı kullanacağım? Kötü kararlar vermekten kaçınmak mı? Ya da bunu beni üzecek ya da endişelendirecek bir şekilde mi kullanacağım? Ha, ve aynı anılar her iki amaç için de kullanılabilir. Bu yüzden insanların bu farkı anlaması gerektiğini düşünüyorum.
Bu inanılmaz süreci daha iyi anlıyoruz. Doktor Charan Ranganath'a ve bu yolculuğun bir parçası olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim.